Herkese merhaba, ben Zimlicious Blog'dan Simay. Mart ayının yaklaşmasıyla birlikte yine bir günlük kurulumu, günlük kurulumu diyordum ben buna, şu an hatırlamadım. Neyse, günlük kurulumu videosuyla karşınızdayım. Bunu çok ay sonuna bırakmayın demiştiniz. O yüzden sizi dinlemeye çalışıyorum. Ama tabii Şubat bitmediği için arada Şubat'ta bana yeteceğini düşündüğüm kadar da boş sayfa bıraktım. Eğer onlar yetmezse de dönüp size bir sonraki videoda carlayabilirim. Haberiniz olsun. Evet. Şimdi başlayalım. Yine geçen ay yaptığım gibi güzel bir resim seçtim. Bunları kendim printlemiyorum bu arada. Bir baskıcıdan printletiyorum. Tamamen Pinterest'ten, internetten bulduğum resimler. Bu kenarları yuvarlayan zımbırtıyı neden aldım bilmiyorum. Sadece görünce istedim. O yüzden burada da kullanayım dedim. Yalnız bir resim yapıştırma bu kadar uzun uzun anlatılırdı. Neyse, resmi yapıştırdım. Mart ayı için bunu uygun gördüm. Renkleri çok güzel çünkü sarılar, pembeler, maviler ve tabii ki çiçekler. Şimdi buraya Mart iki bin iki yazacağım. Bu tarz yazılarda sürekli kullandığım Tombow kalemimle. Bu arada lafı çok uzatmamak için, daha doğrusu videoyu çok uzatmamak için kalemleri bu sefer tek tek gösterip hepsini teker teker videonun içine yazmadım. Bunları açıklama kısmında bırakacağım. Çoğu Tombow zaten göreceksiniz. Hangisi hangi renk, oradan numaralarıyla bakabilirsiniz eğer siz de renkleri beğenirseniz. Burada yine yazı kısımlarını, elimin kapatmadığı yazı kısımlarını diyeyim. Çünkü bazı yerlerde kapanmış. Yavaş geçiyorum sizin için. Evet. Cover page'imsi March iki bin iki, iki bin yirmi iki, iki bin iki beni andı. iki bin yirmi iki başlığımızla sayfamız hazır. Şimdi burada ufak tefek değişiklikler yapacağım. Hiçbiri çok büyük değil. Bunlardan ilki, pek çok kişi işte bu kadar sticker var, damga var, işte bende yoksa nasıl bir şey yapacağım falan diyordu. Bu kurulumda sadece renkli kalemler ve fine line'ları kullanacağım. Hiç sticker yok, hiç damga yok, hiçbir şey yok. Sadece boya, çizgi ve yazı. Onun için her farklı başlık için bir renk seçmeye çalıştım. Arada da bu arada kedim masamda geziyordu. Ay, rahat bırakmıyor beni. Çünkü açık defter görünce üstüne oturmak istiyor. Neyse.
Normalde hep kitaplar sayfasıyla başlıyordum. İlk sayfam o oluyordu. Ama bu sefer kitaplara farklı bir şey yapacağım için, hatta ilk Şubat ayının sonunda yapacağım. O sayfayı yapınca sizinle de paylaşırım. E, kitaplara iki tane yan yana sayfa ayırmak istedim. O yüzden mürekkepli kalemlerimin sayfasıyla başladım. Şimdi hemen çok heyecanlanmayın. Daha yani Mart gelmediği için hangi mürekkepleri kullanacağım, hangi kalemleri kullanacağım ona en azından şimdiden karar vermiş değilim. Bu yüzden bu sayfa boş. Dediğim gibi bu videoda genelde renkli kalemler, renkli Tombow'lar ve fine liner'lar var. Dolma kalem yok. O yüzden heyecanlananlar varsa onlardan özür. Yine seri beni teftiş ediyor tabii ki. Aferin olmuş dedi. Geçebiliriz. Şimdi bu bahsettiğim iki sayfalık kitap kısmına geldik. Bu arada tabii defterin noktalarını tam göremiyorsunuz ama bu noktalı bir defter. Her başlığın rengini üç satırı kapsayacak şekilde boyamaya çalıştım. Çok da düzgün olmuyor gördüğünüz gibi ama çok kötü de görünmüyor. Fena değil yani bence. Siz ne dersiniz? Etrafında da nedense böyle bir çizgi çekip, özellikle bu tarz listemsi sayfalar için, listelerin olacağı sayfalar için çizgi çekip e, bu şekilde kurulum yaptığım zaman biraz daha derli toplu görünüyor gözüme. Çok dağınık gözükmüyor. O biraz benim ruh hastalığım da olabilir yüksek ihtimalle ama durum bu yani. Evet, şimdi buraya books yazdım. Bu önceki aylarda da yaptığım klasik kitaplar sayfası. Bunda bir değişiklik yok. Yine başlığı yazacağım, yazarı yazacağım. Bir de kaç yıldız verdiğim, ki bu Goodreads'in yıldızın puanına göre yapıyorum. Kaç yıldız verdiğimi yazacağım. Şimdi yan sayfada ise işte okumalarımın son durumu tarzı bir sayfa yaptım. Dediğim gibi kendimce bir taslak çıkardım ama şu an darmaduman bir halde olduğu için burada gösteremiyorum. İlk defa bu ayın sonunda yapacağım. Okuyacaklarımın hepsi bittikten sonra onu size gösteririm. Bu sayfada onun için olacak. Yani neler okudum? İşte kitapların kapakları, kaç sayfadır, işte kaç kitaptır. O tarz böyle birkaç veriye yer veren bir sayfa yapacağım inşallah. Onu da onu ayırdım. Şimdi bir sonraki sayfalara geçiyoruz. Buraya da sarı rengini seçtim. Gördüğünüz gibi cetvelle çizerken bile çok zorlanıyorum ama olsun. Siz daha iyisiniz, benden daha hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Burada da orası birazcık beyaz kaldığı için yine aynı sarıyla doldurayım dedim ama yanlış kalemle doldurmuşum.
Gören fark eden olduğunu bilmiyorum ama gördüyseniz bravo. Çünkü gerçekten farklı bir renk o yani. Buraya yine o ay içinde izlediğim dizileri, filmleri, artık ne gelirse onlara gireceğim. Buna birden fazla sayfa bırakmıyorum hiçbir zaman. Çünkü yani hala böyle çok fazla bir şey izlemeye odaklanamıyorum. O yüzden daha fazlası gerek yoktur diye düşünüyorum. Şimdi bu sayfada sağlık sayfam. Daha önceki zamanlarda bunu kare kare yapmıştım içine hani özeti yazayım diye. Çünkü yine daha önce belirttiğim gibi asıl trackerlarım vesairelerim her gün kullandığım günlük ajandamın içinde. Yani her akşam günlüğümü açtığımda tekrar o trackerları buraya geçirmenin hiçbir manası olmadığından ama bu bilgilerin burada da bulunmasını istediğimden, çünkü önüne arkasına yazdığım şeyler buradaki ruh halim, önüne arkasına yazdığım şeyleri buradaki ruh halim bayağı bir etkilemiş olacak yüksek ihtimalle. Hani ona dönüp bakıp referans alabileyim diye burada da bu bilgiler olsun istiyorum. Ama onu son birkaç aydır özet şeklinde geçiyorum. Ee, bu ay fark ettim ki Şubat ayına yaptığım o kare kare kutular pek bir şey sığmadı. Çok bir şey sığdıramadım oraya. O yüzden şimdi böyle bir şekilde uzun uzun en azından hani birkaç cümle ekstra yazabileceğim şekilde bir yer ayırdım. Bu ay bunu denedikten sonra göreceğiz bakalım. Daha mı iyi, daha mı kötü, yoksa daha mı fazla yer ayırmam gerekecek. Şimdi bütün kurulumlarımın finali olan iki sayfa ayırdığım anılar sayfası. Bunun için de bu minnoş yeşili seçtim. Burada da tabii Simay iki sayfaya birden çizgi çekmeye çalışıyor ama öyle bir dünya yokmuş. Varsa da o bulamıyormuş. Evet, mümkün olduğu kadar hızlandırılmış çizgi çekme seansı sonrasında yine buraya da yazıyla başlığımı atacağım. Başta da belirttiğim gibi sadece renkli kalemler, çizgi çekmeniz için bir kalem ve başlıklarınızı yazmak istediğiniz bir kalem yeterli olacaktır bunun için. Ne sticker var, ne damga var, ne bir şey var. Sadece defter ve kalemlerinizle böyle basit ama hoş görünen bir kurulum yapabilirsiniz. İlle böyle her gördüğünüzü alıp da benim gibi abartmanıza gerek yok. Ben kendim tutamıyorum, tutanları takdir ediyorum. Ve mümkün olduğu kadar kendinizi tutmanızı öneriyorum iflas etmemeniz için. Şimdi baştan tekrar bakabiliriz. Mürekkepli kalemler sayfası, sol tarafta cover page, kitaplar sayfası, sağ tarafta ne oldu ne bitti buraya onları yazacağım. Onu göstereceğim sonra. Burada neler izledim. Sağ tarafta sağlık durumumun haftalık özeti olacak sayfa ve anılar sayfamla bitiyor.
Böyle boş boş olunca da bir tuhaf gözüküyor gözüme ama dolduktan sonra bakmak gerçekten hoşuma gidiyor. Şimdi her fırsatta, her videoda bir Hobonichi çıkardığım için hazır bunu yaparken elimin altında olan Zimlicious ajandama da son okuduğum kitabımı gireyim istedim. Bir genç kızın neyse, bir genç kız yetişiyor muydu? Yanlış söylemeyeyim şimdi. Telefonumda kayıt aldığım için bakamadım şu anda da. Betty Smith isimli yazarın sonradan çıkan İngilizcesi Maggie Now, Türkçe'ye de Bir Hiç için çevrilmiş romanını bitirdim. Genelde romanları bitirdikten sonra o yıl yaptığım challenge'ların maddelerine dönüp bakıyorum ve acaba bu herhangi bir maddeye uyuyor mu diye düşünüyorum. Tabii ki o challenge'ların maddeleri için özel olarak kitap aramak da güzel. Ama genellikle kütüphanenizdeki, elinize aldığınız o an okuduğunuz kitap ille bir yerlere uydurulabiliyor. Bunda da gördüğünüz gibi kitaplı, Kitaplık Kedisi iki bin iki Reading Challenge'ın bir maddesine, soyadı S harfiyle başlayan yazar maddesine bu kitabı uydurmuş bulunuyorum. Dit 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 dit. Böyle olunca gerçekten inanılmaz mutlu oluyorum. Çünkü S harfiyle başlayan, yani soyadı S harfiyle başlayan yazar diye arasam kesin kitaplığımda bir şeyler vardır ama o an onu okumak kesin içimden gelmez. Çünkü maalesef ruh halim böyle tuhaf çalışıyor ama şu an bu buna uyduğu için inanılmaz mutluyum. Burada Hobonichi tarihsiz ajandamın içinde Kitaplık Kedisi Reading Challenge'ın altına onu girdim. Bir de önceki videomu izlediyseniz ön tarafta okuduklarımın dümdüz listesini tuttuğum bir yer var. Bunu şimdi dönüp oraya da yazacağım. Yine yazma kısımlarını gerçek zamanlı geçiyorum. İzleyen, izlemeyi sevenler olduğu için. Ha, sahi bir de e, Josh ve Hazel'ın Sevgili Olmama. Bir dakika yazayım şimdi, okuyacağım ismini çünkü hatırlayamadım. Hatta Olamama yazmaya çalıştım. Olamama değilmiş kitabın adı. Josh ve Hazel'ın Sevgili Olmama Rehberi. Ha, evet. Sevgili Olmama Rehberi. E, Şubat ayında romantik komedilere düşmüşken bu da o tür bir kitap olduğu için bunu da okudum. Bunu mesela herhangi bir challenge maddesine uyduramadım. O yüzden bunu sadece buraya yazıyorum. Neyse, hepsi uyacak diye bir şey yok. İnşallah o challenge'daki maddelerden daha fazla kitap okuruz da her şeyi her yere uydurma şansımız olur. Bir şeyi bitirdim hissini yakalayabiliriz yıl sonunda.
Ve demin Kitaplık Kedisi Reading Challenge'a girdiğim Bir Hiç İçin kitabını da buraya giriyorum. Bunu da mesela kullandığım Alistair metodunda yukarıda event yazıyor. Bir etkinliğin bir parçası olduğunu göstermek için şimdiden işaretleyeceğim. Çünkü neden? Challenge'a girdim. Challenge maddesi tamamladım. Çok önemli bir etkinlik. Çok önemli bir başarı yani. Aksini söyleyeni de bilemedim. Evet, şimdilik bu haftalık videomuz bu kadar. Umarım kanalıma abone olursunuz ve takipte kalırsınız. Ve siz de günlüklerinizi, ajandalarınızı ve sistemlerinizi benimle paylaşırsınız. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.